Merhaba arkadaşlar. Bugün I Am Fish oynuyoruz. Hemen şöyle iyi. Şöyle bastım. Ben şu yeni bir oyun başlatıyorum arkadaşlar. İlk defa göreceğiz. Bastım. Oo, yükleniyor arkadaşlar. Bakalım bubble balığımızın başına neler gelmiş. Oo. Bir bak o.
All right there, Bob.
Merhaba, ben ekmek istiyorum bir kez.
How's it going?
Oh, yeah.
Balıklarım için.
Good, thanks.
Heh, teşekkürler dedim.
Teşekkürler diyor.
Oh, bu balıklar neden bu kadar böyle dedi.
Oh, sorry about that. Um, sausage roll, please.
How about some of my specialty bread? Baked fresh this morning.
Uh, no, I am.
Hmm. Karakterimiz bir balık arkadaşlar. Pet Shop dedi. Pet Shop'a gidiyorum dedi. Hep gitti bizim Pet Shop'a. Bizim Pet Shop işte. Balık Pet Shop.
I have a treat for you all. Enjoy.
Ekmeği görünce de sevindiler arkadaşlar. Herkes ekmeği yiyor. Arkadaşlar galiba bizim balık hangisi bilmiyorum.
Wow. Really like that bread, eh? Well, this is the last so you all better enjoy it.
Dişli olan, dişli olan köpek balığı mı ne ya? Anlamadım. Aa, ben şimdi yönlendiriyorum. Ay, aşağı ineyim, yukarı çıktım. Birazcık aşağı aşağı. Hemen kırk yiyeceğiz. Yedim ekmeği. Arkadaşlarımız. Arkadaşlarımın yanına gittim. Hestu var. Nereye gidiyorsun? Satıl var. Satıl var. Yuppi. Çok eğlenceli yaptım. Oo. Bütün ekmekleri yememiz lazım arkadaşlar devam etmek için. Ya nereye gidiyorum ben? Ha, kapalı bırakacağım. Ya nerede bu ekmekler? Bekle, ekmek bulayım. Heh, şurada biraz var. Hayır, neden ben yukarı çıkıyorum? Hemen şöyle yukarı çıkıyorum biraz. Yok, biraz da aşağı. Hem yedim. Bu da aynı boyda. Yedim. Hemen şurada da.
İyi, gireyim de şuraya. Aa, neredeyim? Arkadaşlar. Şuraya bakın. Bütün ekmekleri yedik. Ha, yemeyememişiz. Şurada bir ekmek var, yedim. Oo. Güneş kapandı. Güneş doğdu, kapandı. Kavanozun içinde. Güneş onu sevindirdi denizi görünce. Oo. Aa, arkadaşlarını özledi. O balık kavanozda hareket ettiğini keşfetti ya. Çok iyi gidiyor. Kapıdan dışarı çıkacağız galiba. Anladığım kadarıyla öyle. Heh, biz şimdi biz kontroller bize girdi. Hemen gidiyoruz. Süre yok burada arkadaşlar. Huhu. Çok eğlenceliydi arkadaşlar. Hop düştük buraya. Ve burası inşallah kırılmayacaktır. İnşallah. Hayır. Sakın düşme sakın. Attık balığı. Düşmüyor. Bir şey olmuyor mu diye denedik. Tamam, düşelim o zaman. Oo. Gidelim hadi kapıya doğru. Uhu, gidiyoruz arkadaşlar. La lo li lo li lo la li. Vori kori kori. Hayır arkadaşlar, burası bir dışarı. Burası çatı, nasıl geldi bu kadın? Burası çatı ya, nasıl geldi bu kadın? A- aynen iş başlıyor. Uhu, şimdi saksılara doğru gidiyoruz arkadaşlar. Gitme sakın balık. Elektrik çarpacak. Neden buradan gidiyoruz ki? Neyse bir şey olmaz.
Alalım. Nerede bu şey iplik? Galiba sadece oyunda bu var. Bilmiyorum. İplik yok mu abi burada? Yok ya. Biz aşağı mı düşeceğiz? Nereye gideceğiz? Ha, varmış şurada iplik. Tamam, gidiyoruz elektriğin oraya. Demek ki ben de ne arıyorum boşuna boşuna.
I haven't gone for petrol in days. What if another one blows up?
Ne diyor onlar ya?
Hertfordshire Council said it was a freak accident. It was the middle of the night and no one was there. It was only at night in a
Çatılarda falan geçiyor, geziyoruz.
That's worse though, isn't it? That means nobody will
Alalım. Aldık ve boy hayır gitme sakın balık. Balık sakın gitme. Biz seni özleriz. Hemen şuradan gidiyoruz arkadaşlar. Şurada bir yer var ya. Nerede o Allah hoppa geldik. Şimdi burada gidiyoruz. Buradan şuradan da döneceğiz. Hayır gitme. Kontrolleri de bayağı zor arkadaşlar. Aa, şu tarafa gideceğim. Şurada yollar var falan. Arkadaşlar şimdi denize gitmeye çalışacağım. Yol bitiyor orada galiba. Ay işte aşağı iniyoruz. Allah'ım hop. Geldik aşağıya. Hop. Geldik. Şimdi burada checkpoint alacağım. Ay sakın. Tamam gitti. Şuradan kenardan gideceğiz. Hayır sakın düşme. Ah düştük. Kırıldı. Kırıldı. Kırıldı gerçekten de. Kırıldı. Kırıldı arkadaşlar. Canlan dedik bir daha. Uuu. Sakın düşme balık ha. Söyleyeyim balık sana şimdiden. Heh tamam. Söz dinledi.
Sesli konuş babacığım, tamam mı?
Aha. Arkadaşlar buraya geldik. Ee, Fatma nine. Nereye gidiyorsun ya? Fatma ninemiz gidiyor. Şurada da Fatma nine Belle de şomu var.
Told Trisha not to answer his calls. Something's not right about him. He runs the bakery.
Ay ya.
Out of nowhere, he tried to Bread to my little Robert.
Ay.
I just took him in for some cake.
Yeah.
Oo.
Major red flags.
Aa, burada boşluk yokmuş. Adana dürüm yediniz mi işte arkadaşlar? <laughs> Zenci misiniz siz? <laughs> Zenci misiniz nesiniz ya? Bu. Başka bir yer yoktu oğlum. Ben neden bunu yaptım? Balık düştü ne? Tamam. Çapkınlık nerede nerede kaldı ya? Aa, şuradan gideceğiz. Anne nereye gidiyorum? Hayır, hayır, düşme, düşme. Burası biraz stresli. Burada biraz zorlanabilirsiniz. Fatma nine. Nereye gidiyorsun ya? Denize yüzmeye mi gidiyorsun? Ben de denize gidiyorum. Çatılarda çatılarda gidiyorum.
Told Tricia not to answer his calls.
Zübülerde jondu var.
Something's not right about him.
He runs the bakery, right?
Zondu ne yapıyor ki orada?
Out of nowhere, he tried to give bread to my little Robert.
Zondu'nun ne işi var orada?
I just took him in for some cake.
Şimdi gidiyorum.
Yeah.
Ay, sakın düşme sakın balık.
Major red flags.
Sakın oraya takılma. Ben zor kontrollerini kullanıyorum. Siz de zorlanabilirsiniz arkadaşlar. Hayır, sakın gitme. Gitme, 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 gitme. Aşağı düşeceğiz galiba. Evet, aşağı düşeceğiz. Balık ko gidiyor. Balığımız. Denize buradan aşağı düşeceğiz. Aşağı bir yere düşeceğiz. Sakın düşme balık. Aldık checkpoint'te. Şuradan atlayalım aşağı. Vallahi atladım. Allah atladım. Atladım. Birazcık çatladı. Sakın çarpma araba. Sakın çarpma he. Küserim araba sana. Gitme sakın denize doğru. Şurada iskele var. İskeleden gidelim bakalım. Lila la la li. Lila lilo. Kamil amca. Ne yapıyorsun Kamil amca? Aa, inemiyoruz oradan. Merdiven var. Merdivenden. Hemen şuradan. Ve balığımız düştü içerisine. Arkadaşlar denize doğru gitti. Ama deniz onu sürüklüyor.
Look! A fish!
Aa, bir çocuk gördü onu arkadaşlar. Aldık.
We'll hide it in the loft so Mum and Dad don't find out.
Aldı onu. Ev, evine götürüyor herhalde. İşte birinci bölümümüz bu kadar arkadaşlar. İkinci bölüm açıldı.
İkinci bölümü izlemek istiyorsanız beni takip edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum atın, beğenin de abone olun. Bir tane de kalp atın. Bay bay. Zombuluk zombuluk. Sevgiyle kalın. Kalp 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 kalp. Bay bay. Hop cumburluk cumburluk.